Lee Boo-jin yirmi beş yaşına geldiğinde eğitim hayatını tamamlayarak Kore'ye geri döndü ve babasının gözetimi altında Samsung'da çalışmaya başladı. Ama tahmin ettiğiniz gibi yönetici pozisyonunda yer almıyordu. O kariyerine en düşük pozisyondan başladı ve bir stajyer oldu. Üstelik kimse onun Samsung'un varisi olduğunu da bilmiyordu. Aylarca çalışanlara kahve taşıdı, evrak dosyalarını sıraladı ve herkesin ayak işlerini yaptı. Bu böyle tam beş yıl sürdü. beş yılın sonunda babası sırrı açıkladı ve Lee Boo-jin bir anda şirketin gelecekteki lider adaylarından biri haline geldi. Artık o yalnızca bir çalışan değildi. Samsung prensesi olarak anılan, küresel iş dünyasının ilgisini çeken genç bir varis olmuştu. Boo-jin'in kimliği ortaya çıkınca babası güvenlik amacıyla ona on tane koruma verdi. Bu korumalardan birisi ise babasının en güvendiği isimdi: Lee Moo-jae. Lee Moo-jae mütevazi bir aileden geliyordu. Eğitim seviyesi düşüktü. Liseden sonra doğru düzgün bir kariyer oluşturamamış, Samsung'a ise bir arkadaşının tavsiyesiyle girebilmişti. Boo-jin ile her gün beraberlerdi ve gün sonunda Boo-jin ona o kadar çok güveniyordu ki tüm sırlarını, tüm hayatını sadece ona anlatmaya başlamıştı. Fakat bu arkadaşlık kısa süre sonra büyük bir aşka dönüştü. Genç kadın aşkını itiraf ettiğinde Lee Moo-jae bayağı şaşırdı ve günlerce ondan kaçtı. Çünkü bu klasik bir zengin kız fakir oğlan hikayesiydi. Lee Boo-jin sonunda dayanamadı ve aşkını babasına da açıkladı. Babasının hayali Boo-jin'i Kore'nin diğer en büyük holdinglerinden birine gelin olarak vermekti. Çünkü ailedeki tüm çocuklar zengin aile çocuklarıyla evlenip iş konusunda bağları güçlendirmişti. Mesela ailenin büyük oğlu, yani şu anki Samsung'un C E O'su Daesung grubunun başkanının kızıyla evliydi. Kızlardan biri Kore'nin ünlü gazetesi Chosun Ilbo'nun başkanının oğluyla evliydi. Ailenin en küçük kızıysa Amerika'da vefat etmişti. Bu olayla ilgili bayağı değişik iddialar var. Dilerseniz başka bir videoda Samsung'un vefat eden kızının hikayesini de anlatabilirim.